Numara 15. Hı?
Aa, tepsiyi koyamıyorum.
Lan eti kim geri koydu buraya? Ya bak sıçarım bu.
Dur, 15 şurası.
Kordi bak. Kordi karıştırdı.
Kıskanç bu, kıskanç amına koyayım.
Kordi karıştırdı ha.
<laughs>
Fitne karıştırdım mutfağı.
107 yaptı eti ya.
13.
Seni spatula ile döveceğim.
4 4.
13 numara.
Çup diye de ses geldi.
Abi et bayağı pişirmen lazım. Etler bitti.
Eyvah eyvah.
15 numara ne istiyor? Ay bizim bardağımız bitiyor.
4 numara.
Siparişi geç.
4 numara.
Ah!
Double burger.
<laughs> 15 numara sıçtık arkadaşlar.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz ya?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar rahat olun ya.
7 numara.
Ha? Amına koyayım.
7 numara bir hamburger. Bir marul.
4 numara double.
Ketçap. Ketçapım bitiyor şefim.
<laughs> Allah kahretsin.
Arkadaşlar o iş sizde amına koyayım.
Tamam.
<laughs> Bardak isterim, bardak.
Abla neler eksik söyle. Bardak istersin aldım. Marul ister istemem.
Light splash.
Lan bu kim 5 dolar bırakıp gitmiş sadaka gibi.
Ketçap isterim. İçecek almış sadece demek.
Hangi içecek bu kadar ucuz? Geçenki 8 dolardı.
Merhabalar.
Satın aldım. Sipariş gelince Bedir.
Masa 7 light splash kola.
Bedir boş durma, sipariş gelince sen hemen şeye git.
Ne?
Oo, bayağı sıkıntı.
Arkadaşlar.
Sıçtık.
<laughs> Kabus.
<laughs>
Kabus.
Teslimat almaya gidiyorum.
9 numara ne istiyor? Ablacığım bir arkadaşlar.
Ne oldu arkadaş?